Merhaba, Süt Rüyası Peynir Atölyemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir pasta kreması yapacağız. Bu kremayı nasıl yapacağız dersek de daha önceki videolarımızda sizinle probiyotik ekşi krema çalışmıştık. Çok kolay, çok sağlıklı bir şekilde probiyotik ekşi kremadan pasta kreması yapacağız. Öncelikle hatırlatmamı yapayım. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz, bildirim zilini açabilirsiniz. Faydalı tariflerimizi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdi probiyotik ekşi kremadan pasta yapımına geçebiliriz. Probiyotik ekşi kremadan pasta kreması yapmak için sizlerle ürettiğimiz miktarda 300 gram ekşi kremamız var. 90 gram pudra şekerimiz var. 200 mililitrelik su bardağında 4'te 3 oranında dolu diyebilirim. Öncelikle ekşi kremamızı süzgece alıp 8 saat süzdüreceğim. Kıvamının yoğunlaşmasını sağlayacağım. Probiyotik ekşi kremamızı süzdürmek için şöyle geniş bir kabımız var. Altta süzülmesini sağlamak için süzgecimiz var. Soğuk ürünlerde kullandığım bonemiz var. Süzgecimize geçiriyorum. Ekşi kremamızı alacağım. Yüzeyden kapatıp 8 saat artı 4 derecede buzdolabında süzülmesini sağlayacağım. 8 saat sonunda krema yapmak üzere devam edeceğiz. Ekşi kremamız 8 saat boyunca artı 4 derecede buzdolabında süzüldü. Şimdi çırpma kabına alıyorum. Şu şekilde dökebilirim diye düşünüyorum. Evet. Tamamen aldık. Burada süzülme sonucu oluşan ekşi kremamızın ayrılan suyu görünüyor. Bu miktarda yoğunlaştırmış olduk. Süzülmüş olan ekşi kremamıza 90 gram pudra şekerimizi ekliyorum.
Şöyle kaşıkla karıştırıp biraz mikserle çırpacağım. Kıvam alana kadar 5 dakikaya yakın çırptık. Kremamız hazır. Çok güzel bir yapıda. Bu şekilde doğrudan meyvelerle bile tüketilebilecek şekilde, yani lezzetli olacak şekilde, ama istediğimiz pasta yapımında da kullanabiliriz. Çok kolay, çok sağlıklı ve leziz bir pasta kreması. Biraz buzdolabında dinlendirebiliriz soğuması için. Gayet güzel oldu. Probiyotik ekşi kremalı pasta kremamız hazır. Sunum için bu şekilde bir tanesine aronya meyvesi vardı, onu koydum. Diğerine damla çikolata koydum. Ama meyve salatası yapıp doğrudan üzerine dökebileceğiniz bir krema oldu. Aynı zamanda farklı şekilde de pastalarda kullanabileceğiniz çok güzel bir krema oldu. Afiyet, şifa olsun. Bugün sizlerle probiyotik ekşi kremadan pasta kreması yaptık. İstediğiniz şekilde, istediğiniz pasta yapımında kullanabilirsiniz. Ne diyoruz? Probiyotik ekşi kremadan probiyotik pasta kreması olur. Süt rüyası tariflerimiz devam edecek. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açabilirsiniz. Videomuzu beğenebilirsiniz. Faydalı tariflerimizi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Hepinize çok sevgiler.